Dakika içerisinde sizden ricam, bu canlı su nedir? Canlı su nedir? Ölü su nedir?
Şimdi canlı su, suyun canlı olması demek, yani spor ayakkabısı, elbise falan değil bu. E, suyun molekül yapısındaki ve suyun e, ölü su dediğimiz kaynağından çıktıktan sonra damacana ve boruya girerek oradaki molekül sayılarının, moleküllerin birbirine yapışarak büyük kitle haline gelip hücreden geçemez hale gelmesi. Oysa canlı olması ise ya kaynaktan, yayladan ve dağın başından çıkan canlı su veya e, dipfrizde dondurularak çözülen su veya manyetik e, frekanslarla canlı hale getirilen suya canlı su denir.
Evet, ağzınıza sağlık. Peki canlı suyu bir su on saat beklediği zaman, altı saatle on saat arası beklediği zaman e, tamamen ölü su noktasına geldiğini ve biz bu suyun sadece yüzde beşinden faydalandığımızı biliyoruz.
Manyet, manyetiği açıklayayım mı?
Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Evet. E, kaynağından içmediğimiz müddetçe. Peki e, biz e, suyu hangi yöntemlerle canlandırabiliriz?
Aynen.
E, siz bunları bir sayabilir misiniz? Buz dediniz.
Şimdi, e, yöntemi şu, e, suyun canlı olması bir kere kaynağından çıktığı yerde canlı. Yayla ve dağlarda diyelim veya şu anda birçok su sular e, işletmelerde kaynaklarından kullanırlar. Ama bu su e, damacana ve boruya girdiği zaman ölü hale geliyor. Bizim peki e, kaynaktan içme imkanımız yok. Ne yapabiliriz? Difrize attığımız zaman difrizde ölü suyu e, difrize attığımız zaman molekülleri kristal hale gelerek yüzde yüz canlı hale gelir. Ki bu da kar tanesinin şekli altı e, köşeli holigon yapı anlamına gelir. E, bunu da yapamayız. Difrize suyu damacanla şeyle e, sürahiyle atmamız mümkün değil. Peki ne yapmamız lazım? İşte bilim şunu çözmüş. Biz bunu öyle bir yol bulalım ki insanlar rahatlıkla evinde de bunu yapabilsin, yaşamına sokabilsin. İşte o da manyetik dalgalarla oluyor. Su malum her e, madde e, atom e, parçacıklarından oluşur. Onda artı eksi, yani e, elektron, nötron, proton diye yapıları vardır. Artı eksi kutupları. Manyetikte de, mıknatısta da bu vardır. Mıknatısı ölü suya yaklaştırdığınız zaman bu kutupları parçalayarak top top hale gelmiş, birbirine yapışmış o su moleküllerini, elli altmış molekülü parçalayarak daha önceki haline dönüştürerek canlandırır. Manyetikteki canlandırma özelliği budur ve bu tamamen bilimseldir.